Herkese merhaba dostlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. üç gündür video atamıyordum arkadaşlar. Okullar açıldı işte. Ee, pek müsait olamıyordum arkadaşlar. Ama bugün bomba gibi bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar e, biliyorsunuz birçok hesaba hesap tanıtımı yaptık. Ama yani kendi hesabımı hep en sona sakladım ve bugün arkadaşlar kendi hesabımın tanıtımını yapıyorum. Umarım güzel bir video olur arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle hesap tanıtımına geçelim. Zaten bu e, menüyü herkes bilir çünkü K S'lerde çok gösterdim. Ama şu özelleştir dediğimizde bir bakalım. Gördüğünüz gibi o köpek balığı iki tane varmış. Yıldırım. Mekatroniğimiz yok maalesef. Ön eklentilerimizde Vendetta'yı kullanıyorum arkadaşlar. Altta kullanmıyorum. Yani en iyi böyle değiyormuş, öyle duydum. O yüzden altını kullanmıyorum ve yani mutluyum. Sıkıntı yok. Değiyor. Glove'umuza geçtiğimizde arkadaşlar yani Çanakkale'sinden tut ejder, kabus, köpek balığı var. Şöyle üstünde Çanakkale, mekatronik ve transform var. Bir de kopra varmış. Önümüzde Çanakkale susturucu kuantum gibi, yani ben çok seviyorum. Önümüzde tabi öyle. Altımız arkadaşlar buralar boş. Hemen çıkalım şöyle. M dördümüz dört level. M dördümüz çok da dolu değil maalesef arkadaşlar. Şöyle. M dördümüzün önü evet güzel. Ama şurada transform'u kullanayım. Altımız böyle. Yan ve aksesuar boş. M P T'mize geçtiğimizde M P T deniliyor, kusura bakmayın. Şöyle mekatronik ve transform var arkadaşlar. M P T'de çok dolu değil. Şöyle önümüze geçtiğimizde kabus ve Çanakkale kırmızı var. Şöyle arkadaşlar altımız şöyle. Şimdi kelebeğe de bakalım hazır buradayken. Kelebeğimizde kabus var. Kırmızı mavi var. Mor yeşil ve yeşil kablan. Hmm. Kelebeğimiz de çok dolu değil ama Bora'yı seviyorum arkadaşlar. Bora güzel. Yani ejder iki tane var. Horoz var. Şu konsept kırmızı aynı kabus gibi değil mi ya? Ben çok şaka yapmıştım bunu takıp kabus dediğim. Neyse şöyle bakalım. Mekatronik var. Transform ve yıldırım yani. Hepsi var neredeyse. Şöyle transform var. Önümüzde transform var. Altımız ve yan aksesuar boş. E, e, P doksana geçtiğimizde kabus, köpek balığı ve başka bir şey yok galiba. Üstümüzde de arkadaşlar transform iki tane var. Önümüzde arkadaşlar bu arada bu bayağı iyi değiyor. Öyle yo bu muydu? Her neyse bu dursun. Transform kullanalım. Altımız şöyle yan ve aksesuar. Şimdi arkadaşlar burada evet sıralarımızı gösterdik ama şöyle çeytacımıza da bakalım.
Arkadaşlar artık o kadar fazla şey yapa yapa Arkadaşlar artık o kadar fazla takas yapa yapa yani mavilerin hepsi gitti. Bir tane kaldı. Kabus var bir tane. Bir de köpek balığı varmış. Üstümüz boş. Şöyle bu önümüzde boş. Çeytaç boş, zaten kullanmıyorum. Ondan sonra A W P'mize bakalım. yedi seviye A W P'miz var arkadaşlar. Desenlerimizde köpek balığı varmış. Ve yıldırım var galiba. Aynen. Şöyle üstümüz şöyle. Önümüzde mekatronik mavi. Altımızda şöyle ve böyle çıkalım. Şimdi Deagle bakalım. Deagle maçımızı izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir maç olmuştu. Oy, önümüzde neler var? Transform. Transform ve Transform More varmış. Kabusumuz da var. Şöyle çıkalım. Başka ne bakmadık? A K'mize bakalım. A K'miz güzel arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şöyle desenler kısmında iki tane güzel desenimiz var. Ön. Oo, Vendetta çıkmıştı bu arada, ben daha hala takmadım. O videoyu arkadaşlar bir önceki videodan izleyebilirsiniz, kasa açılımı. Ee, o videoda çıkardım bu Vendetta'yı. Şöyle altımız böyle, yan şöyle. O video çok eğlenceliydi. Onu izlemediyseniz kesinlikle izleyin arkadaşlar. Şu başka ne bakalım? M dört A birimize bakalım. Şöyle ejder, köpek balığı falan fistan var. Ön, üstümüzde Transform Reflex. Arkadaşlar bu arada bu silah M dört A bir çok pis değiyor yani. Susturucu çok iyi değiyor arkadaşlar. Ben çok seviyorum. O yüzden bir sıra hatta Guest'ken onu kullanmıştım. Çok iyiydi. Şu Kriss Vector'ımıza bakalım. Bu yani ben kasa açılımında full Kriss Vector'a çalıştı. Hepsi Kriss Vector'a çıktı. Kabusundan çıktı. Köpek balığı çıktı. Başka ne çıkmış? Desenler de bu kadardı. Önde yani full artı full, şuna bakın. Bunlar hep kasa açılımında çıktı bir önceki videoda. Başka ne bakmadık? X Karle'mize bakalım çünkü sevenleri var. Şimdi şöyle transform varmış. Üstümüz transform, önümüz transform, altımız transform, Durnir. Yanımız değilmiş aga be. Full transforma koşuyormuş ama başaramamış. Başka arkadaşlar neye bakalım?
Şöyle arkadaşlar, hesabımız zaten bu kadardı. Yani gördüğünüz gibi başka bir şey yok arkadaşlar. Çok da güzel hesap değil. Şöyle arkadaşlar eklentilere bakabiliriz. Şöyle zaten mor çok var. Bakın bitmiyor. Ah, bitti. Arkadaşlar mor bitti gibi, gördüğünüz gibi iki tane mavi var. Bir taneydi, bir tane daha gelmiş. Şuna bakın, iki tane takas yapa yapa bitti artık yani. Şöyle şuralar boş. Karakterlerimiz maalesef çok da yüksek değil. Larry ve Zeynep'i kullanıyorum. İkisi de on üç level arkadaşlar. Şöyle bunların kilitlerini açmadım. Ve kasalarımız böyle. Bu arada arkadaşlar bu hesapta bir kasa açılımı yapmamız yok mu?
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
Video kısa oldu, hadi bir kasa açılımı yapmamız yok mu? Şu köpek balığı kasasından devam edelim. Hesap tanıtımı artı. Oy, bir saniye. Bir tane bundan çıktı. Hesap tanıtımı artı arkadaşlar kasa açılımı. Bence gayet güzel oldu. Kuantum vardı ama. Bir kuantum ver. Hadi be. Şunu yeniden diyelim. Hadi be kardeşim, güzel bir şey ver. Oğlum Scout veriyorsun, bari güzel bir silah versene ya. Böyle boş silahları veriyor, deliriyorum arkadaşlar. Şey Touch M iki yüz kullanmıyorum ama nice. Sıkıntı yok. Şunu da açalım. Oy, bir tane mekatronik verdi. Nice. Mekatronik Makon. Abi Makon'a da vermezsin ya. Ya git başka bir şey ver. Makon ne? Deagle'ımıza verdi. Çok iyi. Deagle'da bulunsun arkadaşlar. Tek istemediğim şey eklenti limiti. Şöyle başka hemen şunları bitirelim. Kasa açılımını da bitiremedik malum. Bir türlü açamamıştık çünkü.
Geldin siktin beni.
Ya abi yeter ya. Vallahi arkadaşlar ne kadar saçma bir şey. Başka ne açalım? Başka bu kadar arkadaşlar. Bir de şunu açalım. Hazır tan- hesap tanıtımı yaparken bir kasa açtık arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Yani arkadaşlar hesap profilim böyle zaten, pek oynayamadığım için K D'ye bakar mısınız? Yani bot K D'si. Şöyleydi arkadaşlar hesabımız. Yani neye bakmadık bilmiyorum. Yani arkadaşlar sizce hesabın gideri ne kadar, yani kaç liradır sizce, yorumlar kısmında yazın. Ben merak ediyorum bakalım hesabıma ne kadar verirler. Ama hesabım da çok da dolu değil. Karakter hele hele. Zula pasımız arkadaşlar yüz beş. Neyse arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.